Herkese merhaba. İstanbul'un tarihi yalnızca Türkiye için değil, dünya tarihi açısından da son derece çarpıcı ve etkileyici olaylarla doludur. Üç büyük imparatorluğa başkentlik yapan tek şehir olan İstanbul, bu özelliğiyle dünya tarihinde eşsiz bir konumdadır. Sırasıyla Roma, Bizans ve Osmanlı İmparatorluğu'na başkentlik yapmış, üç yüz otuz yılında Roma İmparatoru Konstantin tarafından başkent ilan edilerek Konstantinopolis adını almış, Bizans ve Osmanlı dönemlerinde de bu önemini sürdürmüştür. Adı ve kimliği sürekli değişen İstanbul tarih boyunca farklı isimlerle anılmıştır. Tarihi kaynaklara göre İstanbul'un bilinen ilk ismi Bizantion'dur. Şehir üç yüz otuz yılında Roma İmparatorluğu'nun başkenti ilan edildikten sonra Nova Roma, üç yüz otuz yedi yılında birinci Konstantin'in ölümünden sonra Konstantin'in şehri anlamına gelen Konstantinopolis adını almıştır. İstanbul bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedildikten sonra İstanbul, İslambol, Asitane, Dersaadet, Payitaht, Yeditepe'li şehir gibi isimler almıştır. İstanbul ismi ise Cumhuriyet'in ilanından sonra resmilik kazanmıştır. Bunun yanı sıra dünyanın ilk kapalı çarşısı İstanbul'da Beyazıt'ta inşa edilmiştir. Kapalı Çarşı bin dört yüz altmış bir yılında inşa edilmeye başlanmış ve bugün dünyanın en eski ve en büyük çarşılarından biridir. Yaklaşık dört bin dükkanın bulunduğu çarşı yıllık doksan bir milyon ziyaretçiyle dünyanın en çok ziyaret edilen turistik yerlerinden birisidir. Tarih boyunca kozmopolit yapısıyla dikkat çeken İstanbul, farklı etnik ve dini toplulukların bir arada yaşadığı bir kültür mozaiği olmuştur. on altıncı yüzyılda dünyanın en kalabalık şehri olan İstanbul, Osmanlı döneminde yaklaşık yedi yüz bin nüfusa ulaşmıştır. iki bin yirmi dört yılıyla birlikte nüfusu on beş milyonu aşan İstanbul, Avrupa'nın en kalabalık şehri olarak bilinmektedir. Tarihte birçok önemli şahsiyet, İstanbul'un büyüleyici güzelliği, stratejik önemi ve kültürel zenginlikleri hakkında çarpıcı sözler söylemiştir. Örneğin Fatih Sultan Mehmet, "Ya ben İstanbul'u alırım ya da İstanbul beni." Napolyon Bonaparte, "Eğer dünya tek bir devlet olsaydı başkenti İstanbul olurdu." Fransız yazar Pierre Loti, "İstanbul insana hayal kurmayı öğreten şehirdir" demiştir. Pierre Loti'nin adını taşıyan Eyüp'teki Pierre Loti Tepesi de onun İstanbul'a olan sevgisini yansıtmaktadır. Fransız yazar Victor Hugo İstanbul için "İstanbul bir şiirdir" demiştir. Bunun yanı sıra Evliya Çelebi İstanbul'u tarif ederken şöyle der: "Bu şehir bir taht şehridir. Allah onu dünyaya süs olarak yaratmıştır."
Bugün sizler için İstanbul'un kısaca tarihinden ve güzellikleri hakkında bilgi vermeye çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Son olarak kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz.